Nasıl yani? Eskiden daha değişik meslekler mi vardı?
Evet Cemil'cim. Mesela araba yoktu, at arabaları vardı. At arabalarını süren kişilere atıcı ya da arabacı denirdi. Araba çıktıktan sonra o meslek yavaş yavaş yok oldu. Hani konuştuk ya geçen gün, ahi ocağı ve loncalar vardı. İşte onlar kim, hangi mesleğe daha uygunsa ona yönlendiriyorlardı, hatırladın mı?
Evet hatırladım. Merdiven sistemi var demiştin. Yamak, çırak, kalfa, usta şeklinde. Ben her şeyi hatırlarım.
Hay maşallah. İşte o merdiven sisteminde kişilerin yükselebilmesi için belli şartlar var. Bunu en son anlatayım. Önce size kaybolan mesleklerden bahsedelim. Hatta dur dur yarışma yapalım. Zeynep, sen kağıt kalem al eline güzelim. Bakalım evimizin çiçeği anneniz mi daha çok bilecek yoksa ben mi?
Evimizin çiçeği dediğinde annem olduğunu anlıyoruz zaten. Evimizin direği dediğinizde de babam olduğunu anlıyoruz. <laughs> Ama ama ne, neden direk onu asla anlamıyoruz. Çok komik.
O zaman ben anlatayım anneciğim. Eskiler ovalar kurulur, büyük çadırlarda insanlar yaşarlarmış. Her çadırın ortasında çadırın tepesi çökmesin diye kocaman bir kalas odun dikerlermiş. Bu direk çadırın çökmesini engeller, çadırın tüm yükünü, ağırlığını o çekermiş. O yüzden evin reisi erkeklere evimin direği dermiş kadınlar. Tüm yükü, ağırlığı, zorluğu evin erkeği çektiği için. Başında gerçek eri ya da erkeği olan kadınlar hep daha mutlu, daha güler yüzlü, daha sevecen ve sakin oldukları için o evin içinde çiçek gibi açarlarmış. Ben babanız sayesinde çiçek gibi açıyorum evimizde. O da benim evimin direği, evimiz başımıza çökmesin diye çabalayan yiğit erkeğim benim.
Ya ben bu evde tam gülünecek, dalga geçilecek konu buluyorum. İşte yaşasın artık buldum diyorum. Bir şekilde duygusal, mantıklı, gerçekçi, saçma sapan bir şeye katıyorsunuz. Gülemiyoruz ya. Neyse. Evimizin direği babacığım, anlatabilir misiniz acaba unutulan meslekleri? Saygıyla, sevgiyle dinliyoruz efendim. Lütfen buyurun.
Tabii ki Cemil Bey ama güldürmeyin lütfen. Hemen başlıyorum. Hatunum, sen de düşün, bul, heyecanlı bir yarışma olsun. Ben senin erkeğin olarak seni zevkle yeneceğim şimdi. <laughs> Ya Mahmut Bey, aşk olsun.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Gerçek bir yarışma olsun. Zeynep yaz güzelim. Unutulan mesleklerden birincisi bakırcı, kazgancı ve kalaycı ustaları. Bakır kapların toplum hayatında önemli olduğu dönemlerde kazgancılar büyük kazanları döver, bakırcılar ince işçilik yapar, kalaycılar da kapları zehirlenmeyi önlemek için kalaylardı. Bu üç meslek bir zamanlar ev ekonomisinin merkezindeydi. Bugün tamamen yok olmak üzere ancak bakır şimdiki teflon, granit gibi malzemelerden çok daha sağlıklı. Geri dönüşümü yapılabilen, bir ömür kullanılabilen bir malzemedir. Ya doğru. Bakırdaki yapılan yemekler de ayrı bir lezzetli olurdu ayrıca. Eskiden çocuklar semerciler vardı. At, deve ve katırın kullanıldığı dönemlerde semer ustası yük hayvanlarının konforunu ve sağlığını belirleyen kişiydi. Semer kalitesi hayvanın ömrünü etkilerdi, biliyor musunuz? Motorlu araçlar çıkınca semercilik yok oldu. Şimdi sıra bende. Soğuk bölgelerde kürk ustaları hayvan postlarını işleyerek dayanıklı kıyafetler yaparlardı. Onlara da kürkçü ve derici denirdi. Kürkçülük sadece zanaat değildi, aynı zamanda statü göstergesiydi. Osmanlı'da sarayın bile özel kürkçüleri vardı. Ben de o zaman kaşıkçı oyma ustalarını söylerim. Kaşıkçı oyma ustaları ahşaptan kaşık, çatal, tokmak, kepçe yapan ustalara kaşıkçı denirdi. Her bölgenin kendine özgü kaşık motifleri olurdu. Aslında bunlar gizli kültürel hafıza taşırdı. Düşünsene, bir kaşık görüyorsun, ustasını bulabilirsin, ona özel bölgeyi biliyorsun. Çok özel değil mi?
Her şey özelmiş sanki. Özel anahtarlar, özel kaşıklar, özel kıyafetler. Woo!
Eskiden tüketim yoktu yavrum. Üretim çoktu. Üretmek önemliydi, tüketmek değil. Üretildiğinde mutlu oluyordu. Şimdi ise tüketimde mutluluk aranıyor. Sıra bende. Çerağcı ya da kandilci. Elektriğin olmadığı zamanlarda saray ve camilerin kandillerini yakıp söndüren, yağlarını yenileyen, fitillerini ayarlayan kişiye çerağcı denirdi.
Sıra bende.
Tellak yani hamam görevlisi. Erkek hamamlarında vücut keseleyen ve masaj yapan kişiydi. Kültürel olarak tellaklar hem temizlik hem de şifa kökenli bir geleneğin taşıyıcısıydılar. Bugün hala devam eden bir meslek mesela. O zaman çilingir değil, miftahçı diyelim. Osmanlı'da saray kapılarının anahtarlarını yapan ve koruyan özel kişiye miftahçı denirdi. Bugünkü güvenlik amiri statüsündeydi. Her anahtarın ayrı bir hikayesi olurdu.
O zaman biz de
berber cerrahlar diyelim. Tıp yaygın değilken diş hekimi, kıl dönmesi, ufak ameliyatlar, hacamat işlerini berber cerrahlar yapardı. Kuşaklar boyunca aktarılan bir halk hekimliği vardı.
Bende sıra. Ben de nalıncı diyeceğim. Hamamlarda kullanılan ahşap, yüksek tabanlı nalınları yapan ustadır. Bugün tamamen kaybolmuş bir meslek. Keçeciler vardı. Hayvan yünlerini sabunlu suyla döverek keçeye dönüştüren ustalar. Keçeden giysi, yaygı, çanta, börk ve çadır yaparlardı. Türk göçebe kültürünün kalpgah zanaatıdır. Köşkler vardı. Deriden ayakkabı, çarık, mest diken kişidir. Ayakkabının kişiye özel üretildiği dönemlerin ustalığıdır. Bugünkü ayakkabıcılığın atasıdır aslında. Manifaturacılar vardı. Eskiden kumaş üretimi çok kıymetli olduğu için kasabalarda manifaturacılar tüm evlerin kumaş ihtiyacını karşılayan merkezlerdi. Kültürel olarak bir kızın çeyiz hazırlığında manifaturacıyla ilişkisi çok önemliydi. Tabii, hokkabazlar vardı bir de, gösteri üstadları. Hokkabazlar, meddahlar ve karagözcüler gibi eski eğlence ustaları toplumun sözlü kültür aktarımı merkezleriydi. Sadece eğlendirmez, hikayelerle ahlak, tarih ve mizah öğretirlerdi. Ya of, hokkabazı ben söyleyecektim Mahmut Bey. Aa, benim aklıma gelmiyor artık. Zeynep, kaç kaç olduk? Babam yedi, sen altı anneciğim. Ay Mahmut ya, hep sen kazanıyorsun. Azıcık bekle hayatım ya. Uf, sen beni beklemiyorsun. Benim aklıma gelenleri de söylüyorsun. Anneleri sinirlendirmemek lazım. Aa, buldum buldum. Aa, buldum, yaşasın. Ee, dur bir dakika. Ahi zaviyelerindeki meslek eğitmenleri vardı. Yani yiğitbaşı ve ahi babalar. Bugünkü meslek koçu, ustalık belgesi kavramının atası. Ahi teşkilatında çırak, kalfa, usta sistemi ise şöyle işliyordu. Mesela çırak ahlak eğitimi alınca kalfa oluyordu. Kalfa el becerisini ispat edince usta oluyordu. Her yükseliş de törenle oluyordu. Esnafın ahlakını koruyan kişi ahi baba, dükkanların düzeninden sorumlu kişiye ise yiğitbaşı deniyordu. Bugün dünyada bir benzeri olmayan bir meslek ve ahlak eğitim sistemi aslında.
<laughs> Annem hem heyecan yapıyor, hep de o yüzden kaybediyor.
Dur Cemil dur, ortalık iyice kızışıyor. Annen üzülünce ben bildiğimi de unutuyorum yahu. Bak, saka, su taşıyıcısı. Evlerde su olmadığı dönemlerde ev ev dolaşarak su sağlayan kişiye saka denirdi. İstanbul'da sakaların özel loncaları, mühürleri ve güzergahları vardı.
Ya
Helvacılar ve macuncular vardı, evet. Eskiden sokak eğlencesinin ve şifa kültürünün bir parçasıydı. Macun, baharat, renk ve şifa ilmini bilmek gerekirdi. Bugün yalnızca gösteri amaçlı birkaç yerde yaşıyor maalesef.
Hattat, müzehhip ve ciltçi üçlüsü. Eskiden bir kitap üç ustanın elinden geçerdi. Hattat yazıyı yazar, müzehhip tezhip yapar, ciltçi ise kitabı kaplardı. Bu mesleklerin çoğu artık kültürel sanata da, sanat dalına dönüştü. Bak Ayşe Hanım, bu üç ayrı mesleğe girer. Zeynep, yaz bakalım bana üç puan daha. Ya hayır ya, hiç de bile. Ya hayatım, of bana ne? Tek seferde demeseydin, tek tek deseydin sen de. Yazma Zeynep ya, haksızlık bu. Evet babacığım, tek tek söylemeliydiniz, maalesef bir puan yazıyorum.
Babam haklı. Üç puan vermeliyiz Zeynep abla, of.
Hayır, tek seferde söyledi, o yüzden tek puan verdik. Üç kere söyleseydi. Hanımlarla münakaşaya girilmez Cemil'cim. Tek puan hak ettiysek tek puan hak etmişiz demektir. Devam edelim, nasıl olsa ben yeneceğim. <laughs> Eskiden börekçi değil, börekçiyan vardı. Göçebe çadırlarında büyük kalabalıklar için özel hamur işleri yapan ustalardı bunlar. Ya evet, yaycılar vardı bir de. Ok yay üreten ustalar, Türk savaş gücünün gizli mimarları. Demirci ve nalbantlar vardı. Savaş kültürünün ve göçebe hayatın bel kemiğiydi onlar. Atlara nal yaparlardı. Zeynep, kaç kaç oldu tatlım? Babacığım siz on bir, annem dokuz. Anneciğim, beraberlik için iki meslek yeter, ne olur. Geldi mi aklına bir şeyler? Mahmut Bey, iki puan fark varsa gene arada derede benim sıramı aldın demektir. Yahu seni dinlerken dikkatim dağılıyor benim. Dur Zeynep, dur aklıma gelecek şimdi. Dur kızım. Hah, Kam, Şaman, Ozan. Toplumun hem hekimi, hem psikoloğu, hem rehberi, hem de tarihçisiydi bu kişiler. Bana da üç puan yazalım, bana ne?
Olmaz anneciğim, babama yazdırmadınız, size de yazdıramayız.
Ne olur Cemil, Mahmut lütfen. Ya bu sefer ben kazanayım. üç puan yazarsak seni geçiyorum. Hem senin dediğin üç meslek kitap çıkarmakla ilgiliydi hepsi. Benimkilerin hepsi birbirinden apayrı, ne olursun, ne olursun hayatım. Ne diyorsun Cemil? Ben bu tatlı yalvarışa karşı koyamayacak gibiyim. Ne yapalım sen söyle.
Ben karşı koyamadım zaten. Daha annem ne olur dediğinde yazdım hemen puanları.
Evet, o yüzden annem on iki, babam on bir
ve yarışmayı Ayşe Sultan kazandı. Yuhuu, işte bu.
Ben de en sevdiğiniz tatlıyı yapmıştım. Bol cevizli tahinli kabak tatlısı. Hemen getiriyorum canım kocam, güzel oğlum benim. Ayşe Hanım'ın sevinci herkesi güldürmeye yetmişti. Hakkıyla kazansa bu kadar komik olmazdı sanırım. Aile ne güzel bir şeydi ya. Sanırım en güzel bir şeydi.
Bu sevinçle seke seke getirir çayları anneniz. Çok tatlı değil mi? Biz devam edelim o zaman konumuza. Neydi ilk soru Cemil?
Ahi ocağında merdiven sistemini anlatacaktınız babacığım. Bir de şimdiki nesille önceki nesillerin arasındaki çalışma ahlakını.
Hay maşallah oğluma. Bugün meslek dediğimiz şey çoğu zaman para kazanma aracıdır. Eskiden ise meslek insanın hayattaki yerini bilme biçimiydi. Bir insan ne iş yaptığıyla kim olduğunu, nasıl yaptığıyla ahlakını, kimin için yaptığıyla niyetini anlatırdı. Bu yüzden eski meslekler unutulmadı. Sadece insan anlayışı değiştiği için sustular. Ahi zihniyeti olmadan hiçbir eski meslek anlaşılamaz zaten. Ahi teşkilatında meslek önce ahlak eğitimiyle başlardı. Bir çırak yalan söylüyorsa usta olamazdı, hile yapıyorsa dükkan açamazdı, kibirli ise loncadan dışlanırdı. Yani eline iş vermeden önce kalbine terbiye verilirdi kişinin. Bugün meslekler teknik olarak gelişti ama ahlaki denetim kayboldu. Bu yüzden birçok eski meslek ruhsuzlaştığı için yaşayamadı. Mesela demirciler. Demirci yalnızca demir dövmezdi. Demir silaha dönüşürse zulüm olabilir, sabana dönüşürse rızık olur. Demirci yaptığı işin sonucundan mesuldü. Bu yüzden demirci ustası kime ne ürettiğini bilirdi. Haksız savaş için silah yapmaktan kaçınırdı. Bugün ise üreticiler ben yaptım, kullanan düşünsün diyor. Eskide ise ben de mesulüm denirdi. Böyle bir bilinç vardı. Bu bilinç kaybolunca o meslekler de ruhlarını kaybetti maalesef. Peki bir meslek neden ölür? Bir meslek teknoloji yüzünden değil, şu sebeplerle ölüyor maalesef. Sabır gerektiriyorsa, ustalığı zaman alıyorsa, hızlı kazanç sağlamıyorsa, ahlak talep ediliyorsa, insanla temas ediyorsa bitiyor. Bu yüzden keçecilik bitti, semercilik bitti, kaşıkçılık bitti, köşkerlik bitti. Çünkü hepsi yavaş, sabırlı, el emeği ve karakter isteyen mesleklerdi. Bir eski ustanın diliyle bu iş benim değil, bana emanet denirdi. Usta kendini işin önüne koymazdı, reklam yapmazdı, gösteriş yapmazdı. Bugün ise marka bendir. Usta görünmez, ruh silinmiştir. Ruhu giden meslek tabelayla yaşayamaz maalesef.
Peki meslekler neden unutulur babacığım?
Aslında burada unutulan meslekler değil, değerlerin aynası. Yani semerciler hayvana merhameti, demirciler güce ahlak koymayı, kaşıkçılar sadeliği, keçeciler doğayla uyumu, ahiler adaleti, sakalar dayanışmayı, çerağcılar edebi, hattatlar sabrı öğretirdi bize. Bu değerler çekilince meslekler de çekildi maalesef.
Eski meslekleri nostalji diye anlatmak eksik kalır. Onlar bir medeniyetin ahlak defteriydi yavrum. Yani meslekler var, evet, bugün hala varlar ama eski meslek ahlakı yok maalesef. Belki de mesele eski meslekleri geri getirmek değil, yeni mesleklere eski ruhu taşımaktır. Ne güzel söyledi değil mi Mahmut Bey? Eski meslekleri geri getirmek değil, yeni mesleklere eski ruhu taşımak. Eski meslek ahlakını, atalarımızın bize bıraktığı mirasları zevkle, onurla, büyük bir yücelikle başımızda taşımak aslında. Nasılsınız çocuklar? Bizi özlediniz mi? Yorumlara, takip etmeye, abone olmaya ve arkadaşlarınıza göndermeye, bizlere destek olmaya devam ederseniz çok sevinirim. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.